Çok genç kardeşlerimiz var. Kadın futbolunda birinci
Süper Lig'in 5. haftasında 18 yıl aradan sonra Altay ve Göztepe arasında oynanacak İzmir derbisi öncesinde kulüp başkanları İzmir Spor Kulübü Birliği Vakfı'nın toplantısında bir araya geldi. Altay Başkanı Özgür Ekmekçioğlu derbinin skoru ne olursa olsun kazananın İzmir olacağını söylerken Göztepe Başkanı Mehmet Sepil ise rekabet kuralları içerisinde iki takımı da yıpratmayacak bir derbi olması temennisinde bulundu.
Ama en önemli olan şey bugün burada da vereceğimiz görüntü bundan ibaret olacak. Bu maçta kesinlikle kazanan İzmir olacak. Skorun ikimiz için de hiçbir önemi olmayacak. Bizim zaten 18 yıl sonra Süper Lig'e çıktığımızda ilk İzmir'e kazandırdığımız şey bu heyecanın var olmasıydı. İki İzmir takımının artık sahada rakip ama dışarıda dost olduğu bu güzel heyecanı yaşaması gerekiyor. Bu İzmir'e güzel heyecanı yaşatırken ikimizin de tabii ki ortak noktada Folkart sponsorluğunda olmamız da İzmir'e her zaman destek veren Sayın Mesut Sancak'a da çok teşekkür etmek istiyorum buradan.
Evet, yani 5 yıl önce biz Süper Lig'e çıktığımızda da hep aynı şeyi söyledik. İzmir için tek takımla temsil edilmek bir başarı değildi. Yani dolayısıyla şimdi Altay Süper Lig'e geldi. İlk defa 18 yıl sonra derbi oynuyoruz. Yani bu şehrin dinamikleri için, şehir için, şehrin tanıtımı için bu tür olaylar çok önemli. Dolayısıyla bu deplasmanda ama tabii İzmir küçük yer, bizim eski oynadığımız stadımıza gideceğiz. Altay'ı misafir olacağız bu maçta. Tabii ki yani bizim için önemli maç. Yani iki İzmir takımı yıllar sonra karşılaşırsa bunun işte herhangi bir maç olarak değerlendirmek doğru değil. Ama onun yanında da neticede bir maç. Yani bu maçta yenen olacak, yenilen olacak, belki berabere kalacağız. Ondan sonra lig devam edecek. Mühim olan artık İzmir'de İzmir kulüplerinin oluşturduğu ortam belli. Biz başkanlar seviyesinde bunu hep söylüyoruz. Bundan sonra daha dikkatli. Rekabetin kuralları içinde ama aynı zamanda birbirimizi yıpratmamaya özen gösterecek bir maç olmasını diliyorum.
Muhteşem bir gece yaşayacağız. Başkanı Sayın Mehmet Sepil.